Arkadaşlar selam. Ben Ege Yatırım'dan Mehmet Er. Bugün İzmir Menderes Ataköy Mahallesi'nde daire fiyatına verdiğimiz müstakil havuzlu villamızın tanıtımını yapıyoruz. Arkadaşlar öncelikle bahçemizden başlayalım. Bahçemiz iki yüz kırk metrekare bir alana sahip. iki yüz kırk metrekare bahçe alanımızın içinde bu şekilde arkadaşlar sıfır yapılmış üç artı bir dubleks, güzel bir şirin bir balkonu var. Ormana karşı manzarası var ve üç buçuğa yedi metre eninde yapılmış son sistem havuzumuz mevcut. Arkadaşlar burada arabamızı görüyorsunuz. Burada otopark alanımız mevcut ve çevre alanlarımız komple çitle çevrilmiş. Burası Kuşadası Caddesi'ne de uzaklığı ortalama yüz elli metre mesafede. Yani şöyle söyleyeyim, şu zeytin ağaçlarının hemen arka tarafı Kuşadası Caddesi. Burası bir site içinde olan bir yer. Elektriğimiz, suyumuz mevcut arkadaşlar. Şöyle burası da şöyle göstereyim öncelikle. Burası araba koyduğunuz otopark alanı ve buradan geliyorsunuz. Evet, burada güzel bizi bir yol karşılıyor. Buradan hemen kapımızı açalım. Şu şekilde arkaya da doğru gidiyor. Ben size şöyle evimizin içini gezelim hep beraber. Evet. Selamlar. Evet arkadaşlar, evimizin içine girdik. Burada bir adet misafir tuvaletimiz mevcut arkadaşlar. Ee, burada da alttan ısıtmanın sistemleri mevcut. Geldiğimiz zaman şöyle havuza karşı içerisi ferah, aydınlık, geniş bir salon bizi karşılıyor. Evet arkadaşlarım, işte burada da güzel bir Amerikan mutfak yapılmış. Bu ismi Amerikan mutfak ama Avrupa standartlarına e, yapılan bir mutfak ve tamamıyla granitimiz yapılmış. Tertemiz son sistem şeylerimiz. Evet arkadaşlar, buradan da üst katımıza çıkıyoruz. Tabi burada da solarlı lambalarımız var. Harekete duyarlı arkadaşlar. Bak burada da güzel bir orman manzarası var arkadaşlar. Sessiz, sakin, yaşanılabilir bir bölge burası. Evet, burada da arkadaşlar solumuzda bizi böyle jacuzzi'li bir alanımız mevcut. Burada jacuzzi'miz çok geniş ve ekstra da duş alanlarımız yapılmış. Burada da arkadaşlar burası yapılmasının sebebi burası çamaşır odası. Burası böyle kurutma makinesi. Buradaki sistemde alttan ısıtmanın sistemini buraya yapmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da benim. Selamlar hepinize.
Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Bunlar çocuklar düşmesin diye arkadaşlar böyle bir tasarım yapmışlar. Ve burada bizi karşılayan güzel bir çocuk odamız mevcut. Çocuk odamızdaki e, tavan led aydınlatmalarımız yapılmış. Burası da arkadaşlar misafir odası. Misafirimiz geldiği zaman burada ağırlayabiliriz. Ve en önemlisi yatak odamıza geldik arkadaşlar şu anda. Şöyle güzel bir orman manzaramız mevcut. Arkadaşlar böyle geniş, ferah bir yerimiz. Bu bölmede arkadaşlar buranın e, akıbeti burası giyinme odası tarzında bir yer yapılmış. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada da ufak, şirin akşamları oturabileceğimiz ufak iki kişilik güzel bir balkonumuz mevcut. Buradan havuzumuz görünüyor. Ve burada da şöyle gördüğünüz üzere güzel bir orman manzaramız mevcut. Arkadaşlar bakın karşısı karşısı petrol ofisi. Şurası petrol ofisi arkadaşlar. Ve orası da e, Kuşadası Caddesi üzerinde bir yer orası. Ve şurada ileride arkadaşlar Şok, A yüz bir, BİM gibi marketlerimiz mevcut. Kasap, restoranlarımız mevcut. Pide salonlarımız mevcut. Ve burada burasının bağlı olduğu Menderes Ataköy Mahallesi'ndeki yerimizde sağlık ocağımız mevcut. Eczanemiz mevcut. Burada bütün paket servislerimiz mevcut arkadaşlar. Bu villanın fiyatını söylemek gerekirse açıklamaya yazıyorum. Oradan okursunuz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoların, bu tarz kelepir villaların gelmesini bekliyorsanız her zaman ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olup ve şey yapmayı unutmayın lütfen. Kapılar sıfır olduğu için yeni açılmıyor arkadaşlar. O yüzden kullandıkça açılacak arkadaşlar. Evet, yerimiz bu şekilde. Bu video ile ilgili sormak istediğiniz ne olursa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada da çekim koordinatörümüz Fethi Beyler var. Fethi Beyler sağ olsun güzel çekimler yapıyor arkadaşlar. Evet, mutfağımızı görmek isteyenler için son bir kere daha mutfağımızı gösterelim şu şekilde.